Mevtâküm bil hayr. Üzkürû mevtâküm bil hayr. Üzkürû mevtâküm bil hayr. Değerli kardeşlerim, bu dünya hayatından ahiret alemine göç eyleyen, şurada musallalarda hazır bulunan er kişiyi ve hatun kişiyi hali hayatında, kemal sıfatlarında nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Dahi nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Kezalik nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Ahirete müteallik olan haklarınızı, komşuluk haklarınızı, akrabalık haklarınızı vesaire bütün hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Ben de helal ettim, helal olsun. Rabbim helalliklerimizi ve şahitliklerimizi kabul eylesin. Rabbim bu mevtaların bilerek bilmeyerek işlemiş oldukları hata ve kusurları var ise affeylesin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Sual-i münkerin suallerine asan, cevaplarını muktedir eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu şefaatine nail eylesin. Rabbim bu mevtaların geride bırakmış olduğu aile efratlarına sabır cemiller ihsan eylesin. Rabbim bu mevtalara ve bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim bizlere de hayırlı ömürler, hayırlı ölümler nasip eylesin. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah sizlerden razı olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine.